Sistemin ne olduğunu biliyor musun? Eğer bilmiyorsan bu videonun sonunda sistemi, hatta işleyişini de öğreneceksin. İyi seyirler. İçinde bulunduğumuz sistem büyük ve küçük sistemi. Yani büyük geliri olan kişilere önem çok fazla olurken küçük gelirli kişilere de önem gayet az oluyor. Siz de bunu fark etmişsinizdir. Sistem öyle bir şey ki ay sonunu zor getiriyorsanız aldığınız paradan kira, faturalar, eğlence, vergi vesaire verdikten sonra size bir şey kalmıyorsa siz de sistemin içindesinizdir. Annelerimiz, babalarımız bize okula git, iş bul diye öğüt veriyor. Ama bugün okuyup da alabileceğiniz ortalama maaş otuz bin lira. on altı seneniz karşılığında otuz bin liraya cidden değer mi? Bence değmez. Çünkü ben bu parayı evden kolayca kazanıyorum. Sistem şöyle işler. Fakir üretir, zengin satar ve alan yine fakirdir. Yani aslında kullandığımız ürünleri bile biz üretirken yine biz köle gibi kullanılıyoruz. Mesela benim eski mesleğim tekstildi. Orada insanlar sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar çalıştırılıyordu. Konuşmak yasak, beş dakikadan fazla tuvalette durmak yasak, işe gelmemek yasak, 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 yasak. Yani katı kurallar ile köle gibi çalıştırılıyorduk. Okul sistemden kurtuluş mu? Hayır, tabii ki de okul sistemden kurtuluş değildir. Niye diye soracak olursanız bu ekranda gördüğünüz adam bile diyemeyeceğim insan bile internetten altmış yetmiş bin arası kazanırken on altı sene okula giden bir insanın otuz bin lira kazanıp bunun için okula gitmesi bana saçma geliyor açıkçası. Bu videoda sizlere sistemi detaylıca anlattım. Umarım sistemi ve bizi nasıl kölesi yaptığını anlamışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.